Herkese merhaba arkadaşlar. Lezzetli Melodiler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir sufle tarifi paylaşmak istiyorum. İlk olarak 60 gram çikolata, bitter çikolata alıp 2 yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Ve bunu bunun içine koyuyoruz ve erimesini bekliyoruz. O sırada biz de öbür karışımı yapmaya başlayacağız. Yumurta ve bir yumurta sarısını ekleyeceğim ilk önce kabıma. Bunu şöyle koyalım. Şimdi bunu da ayıracağım. Karıştıracağım. Bu kıvama gelince karıştırmayı durduruyoruz. Köpürmesine gerek yok. Bu tarifte köpürmeye ihtiyacı yok. Gelinceye kadar benmari usulü eritiyoruz. Şimdi ise 1,5 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Bu işlemde yavaş olmak gerekli. Ve un karışıncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Şekerli vanilimizin yarısını karışımımızın içine döküyoruz. Ve yine tekrardan karıştırıyoruz. Bu kıvamı alması önemli. Yoksa suflenizin kıvamı tutmayabilir. Şimdi ise benmari usulü erittiğimiz çikolata ve tereyağı karışımımızı azar azar ekliyoruz.
Benmari usulü erittiğimiz tereyağı ve çikolatayı bunun içine azar azar ekledikten sonra bu homojen bir kıvam alıyor. Böyle bir kıvam alması gerekiyor buzluktan çıkardıktan sonra. Bu kıvama geldikten sonra yağladığımız kaplarımıza sufle harcını boşaltıyoruz. Bu tariften 2 kişilik sufle çıkıyor. Şimdi ise önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımıza koyuyoruz suflelerimizi. Fırınımızdan çıkardık. Siz dilerseniz pudra şekeri dökmeyebilirsiniz. Bu tarifi deneyen herkese afiyet olsun.